Merhabalar, ben Sihirbaz Çocuk. Size müthiş bir numaram var, izlemek ister misiniz?
Tabii ki.
Başlıyorum.
Başlayalım.
Bu numarada normal bir şekilde desteğiyle yapılmıyor. Yani 15 tane kart ve bir tane de mavi kartla yapılıyor.
Evet.
Şöyle yapacağız. Önce desteden 15 tane kart seçmeden önce desteği biraz karıştıralım. Bana dur der misin Kartal abi?
Dur.
Burası.
Evet.
Kestim. Şöyle bir şey yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane kartı aldım.
Evet.
Sonrasında bu kartlara bakabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı var mı Kartal abi?
Hayır.
Yok. Şöyle bir şey yapacağız. Mavi kart alabilir miyim?
Tabii buyurun.
<laughs> Şimdi ben bu mavi kartı destenin üstüne koyduğumda siz bana kesecektiniz normalde ama dur deyin, ben keseyim.
Evet.
Dur deyin.
Dur.
Burası.
Evet.
Buradan kestim. Bakın desteği. Tamam mı?
Evet.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben bu kartları teker teker açarken mavi kart nereye gelirse o desteden devam edeceğim ki buraya geldi. Şimdi kartların bitmesini bekledim ve bu deste elendi çünkü burada mavi kart yok.
Evet.
Bu desteye devam edeceğim. Tekrar keseceğiz. Dur der misiniz?
Dur.
Burası.
Evet.
Buradan kestim. Tekrar burayı da eledim ve tekrar buradan devam edeceğim. Şimdi tekrar desteği keseceksiniz. Dur der misiniz?
Dur.
Buradan da kestim. Bunları da eledim. Şimdi burada iki tane kartım kaldı.
Evet.
Şöyle önce buna bakalım mı, buna mı bakalım?
Önce maviye bakalım.
Maviye bakalım. Mavi neymiş? Maça.
Maça 4.
Maça 4. Bu neymiş?
Bu da maça 4.
Bu bir tesadüf mü?
Tebrik ederim. Değil ama senin işini biliyorsun.
<laughs> Teşekkürler.
Rica ederim.